Değerli dostlar, hepinize yeniden merhaba. Batı dünyasında artık timsah gözyaşları da bitti. O anlamda söylüyorum. Yani yönetimler anlamında. Yani özellikle Olaf Scholz denilen Alman Başbakan'ın dün e, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yanında sergilediği tutum esasında artık Batı'nın İsrail'in Gazze katliamına, Filistinlilere dönük etnik temizlik ve soykırım politikalarına e, karşı artık daha fazla ses yükseltmeyeceklerinin de net bir örneği oluşturdu. Çünkü en azından insan biraz kıvırabilir, insan biraz parmağının arkasına saklanabilir, değil mi? Yani kişisel meselelerdir bunlar ama hayır. Artık Amerika'da sustu. Yani bombalamalar devam ediyor. İşte başka bir videoda da belirteceğim. Yani mülteci kampı bombalandı. Şu ana kadar yirmi altı masum çocuk ölmüştü. Çocuklar ölmeye devam ediyor. Yalanlar söylenmeye devam ediyor. Katliam devam ediyor. Büyük bir olasılıkla bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında yaşanılmıştan çok daha büyük ve vahim bir Filistin trajedisi yaşıyoruz. Peki bunun arkasındaki güç kim? Ben size söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin siz öyle efendim biz İsrailli yetkililerle konuşuyoruz, onlar bizi dinlemiyor. İşte Netanyahu bana dedi ki ben ona dedim ki falan, bunların hepsi palavradır. Bunların hepsi palavradır. Bir defa bunu bilerek konuşalım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı telefonu açar ve Netanyahu'ya veya orada kimse şunu söylediğinde durur o iş. Artık bombalamayın. Durur. Tam tersine, tam tersine e, bütün hikaye sanki bombalama devam etsin. Sanki e, bu, bu çatışma devam etsin ve orada etnik temizlik gerçek anlamda yerli yerine otursun diye e, planlanmış durumda. Bu işin ana sorumlusu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'dır. Netanyahu, İsrailli politikacılar ve orada Amerika tarafından kurulmuş olan ordu bu işin diğer yönüdür. Diğer yönüdür. Ama sonuç itibariyle bir telefonuyla, bir telefonuyla bu katliamı durdurabilecek bir güç, bir buçuk aydır gelen ateşkes ilan edin, Allah kahretsin. Ateşkes ilan edin çağrılarına bile cevap vermemektedir. Yani bırakın durdurmayı, ateşkesi bile devreye sokturmayan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni kilitleyen ve katliamın her geçen gün biraz daha tırmanmasını sağlayan bir güçle karşı karşıyayız. Herkes diyor ki, efendim bu savaş işte ne zaman başladı, ne zaman? on altı yıldır ablukada olan bir Gazze'den bahsediyoruz. Bütün dünyanın gözü önünde. Bu size hiçbir şey ifade etmiyor mu? on altı yıl abluka altında yaşamış olan bir Gazze'den söz ediyoruz. Bu zaten o bölgedeki insanların günü ve vakti geldiğinde tahliye edileceği, öldürüleceğinin işareti değil miydi? iki bin altı yılında kazanılmış bir seçim zaferi var Hamas tarafından. Eğer Batı diye adlandırdığımız grup ve o Yahudi lobisi vesaire onu yasal olarak kabul etseydi, muhatap alsalardı, bugün ölmüş olan binlerce çocuk ve sivil hayatta olacaktı. Demek ki burada başka bir hikaye var. Hastaneler bombalanıyor. Timsah gözyaşları yapmayın, etmeyin, çok ayıp oldu falan. Bakın ben size bin dokuz yüz seksen ikiden bir örnek vereyim de kiminle muhatap olduğunuzu bilin. bin dokuz yüz seksen iki yılının Joe Biden'ı, genç bir senatör, genç, kırk yıl önce. Şimdi seksen küsür yaşındaysa o zaman da kırk küsür yaşında. O dönemde e, Lübnan Savaşı var. bin dokuz yüz seksen iki büyük bir savaş. E, Başbakan Menahem Begin, İsrail Başbakanı. Genelkurmay Başkanı Ariel Sharon, Beyrut kasabı, Sabra ve Şatila mülteci kamplarındaki olağanüstü katliamların, bugünkü Gazze katliamlarının mimarı, ölemedi. Onu bir hastaneye koydular, toprak almadı Ariel Sharon'u. Aylarca, yıllarca süründü o hastanede. Böyle şeyde, e, kuvöz gibi bir yere koydular onu, ölemedi. Bazen ölmek de kurtuluştur, ölemedi adam. O, öyle bir katliam yaptılar o zaman Sabra ve çoluk, çocuk, kadın falan filan. Lübnan Savaşı'ndan bahsediyoruz. seksen iki ve tabii e, bu arada Başbakan olarak Menahem Begin'de Senato Dış İlişkiler Komitesi var o zaman. Amerikan Kongresi bugün de var. Başında Bob Menendez vardı, şimdi bir başkası geçmiş. Onlarla Washington'da toplantı yapıyor. Yani biz orada ne yapıyoruz? İsrail olarak ne ediyoruz, ne bitiyoruz falan filan, onları anlatıyor adam. Yani sonuç itibariyle. Bakın o günlerdeki açıklamasını birebir okuyorum. Birebir.
Genç bir senatör söz aldı diyor Menahem Begin ve çok güzel bir konuşma yaptı. İfade tarzı etkileyici ve güçlüydü. Harekatımızın, harekatımızı desteklediğini söyledi. Adı Biden'dı. İlk adını da söylemiyor, soyadını söylüyor. Adı Biden'dı, Joe Biden. Senatör konuşmasında ülkesini işgale kalkışabilecekleri ezip geçeceğini, bunun sonunda kadın ve çocuklar ölse bile bunu mutlaka yapacağını söyledi. Ben kendisine, <laughs> Menahem Begin diyor bunu, ben kend, Joe Biden'a diyor, kırklı yaşlarındaki senatör diyor ki birileri benim ülkemi tehdit etse, benim ülkemi işgal etmeye kalksa ben onları öyle bir ezer geçerim ki diyor Joe Biden o günün İsrail Başbakanına. Ne kadın tanırım ne çocuk tanırım diyor. Bunu söyleyen Joe Biden. Şimdi anladınız mı ne demek istedim? Menahem Begin de diyor ki ben kendisine hayır biz böyle asla düşünemeyiz. Savaşta kadın ve çocukların korunması esastır. Ee, bize düşen e, tabii ki talihsiz olaylar yaşansa da yaşanabilirse de bize düşen onları her şart altında korumaktır. İsrail devletinin böyle bir politikası yoktur diye o genç senatörü, o Biden'ı cevapladım diyor. Beyin kimyası bu. O zamandan belli. bin dokuz yüz seksen iki, iki bin yirmi üç, kırk bir yıl. Ve gerçekten şimdi Netanyahu bu, bu, bu formüllerle şunu yapıyor Amerika Birleşik Devletleri. Çok da iğrenç bir şekilde yapıyor. Antony Blinken hala işte biz iki de devletli çözüm falan, bu formüllerle iki devletli çözümü gömüyorlar. Arkadaşlar, iki devletli çözümü gömdüler. Artık bu noktadan sonra Gazze'siz, Batı Şeriasız falan bir Filistin'le karşılaşacağız. Ve bu çerçevede çözüm formülü diye hala cik cik ettikleri iki devletli çözümü Amerika Birleşik Devletleri gömdü. Artık orada İsrail'e ortak istemiyor. Bir büyük İsrail, sürülmüş bir millet. Bunu istiyorlar. Bu kadar net. Bu kadar net söylüyorum. Bu İsrail'in yıkımının başlangıcı olacak. Bak inanın bana. Gazze'de de savaş mavaş kazandıkları yok. Köşeye çek, yani yer altına çekilmiş bir Hamas var. O yüzden bu, bu tür bir formülle devam ederlerse, ki öyle gözüküyor, Amerika ile İsrail vesaire, ve devam ederlerse Bu formül esasında çok kanlı olayların, çok kanlı hesaplaşmaların ve büyük yıkımların formülü haline gelecek ve şey demişti iki bin on dokuzda, Hamas'ı güçlendirmek, bunun için desteklemek Filistin devleti kurulmasını önleyecek en etkili yoldur demişti. Netanyahu kendi Likud Partisi yetkililerini e, El Fetih'i yok ettiler. Hamas'ı da şimdi yok ediyorlar. Zaten geriye Filistin yok ediyorlar derken yani etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar bir süre için. Ve bu sayede artık Filistin devleti diye bir şey devleti olmayacağı yönündeki kararlılıklarını gösteriyorlar. Ve Netanyahu ve arkadaşları bunu zaten yıllardan beri aynen söylüyorlardı. Yani bir Filistin egemen devletini izin vermeyeceklerini ifade ediyorlardı. Artık bundan sonrası hep beraber yaşanacak ve görülecek. Hoşça kalın.